Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Allah izin verirse bugün sizlerle internetin afetleri hakkında konuşmaya çalışacağız. Mevla konuşacağımız şeylerle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. İhya gibi kitaplara baktığımızda gözün afetleri, kulağın afetleri, dilin afetleri, ayağın afetleri gibi konular var. Tabi gözün afetleri bizleri ilgilendiren bir konudur. Bir bıçak düşünelim. Bıçakla faydalı işler yapabiliyoruz. Bir elma soyabiliyoruz. Efendim tavuğu dilimleyebiliyoruz. Veyahut da bir bıçakla yine faydalı bir iş yapabiliriz. Ne gibi? Örnek olarak efendime söyleyeyim, e, portakalı dilimleyebiliriz. Karpuz kesebiliriz. Sizler e, sonuna kadar bunu devam ettirebilirsiniz. Aynı şekilde zararlı şeyi var mıdır bu bıçağın? Bıçağı bir katile versen, bir mücrime versen alıp başkasını öldürür. Bıçağı bir çocuğa verecek olsan çocuk alır kendini öldürür, Allah muhafaza eylesin. İnternet de aynı bıçak gibidir. Birinin elinde kötü sitelere girilebilir. Birinin elinde kötü şeyler yapılabilir ama diğerinin elinde ise uygun şeyler yapabilebilir. Yapılabilir, yapılabilebilir. Yani yapılır diyelim. Şimdi bizler internete ne kötü diyeceğiz veyahut da ne iyi diyeceğiz. Kullanan kişiye bakacağız. Kullanan kişi interneti güzel de kullanabilir, kötü de kullanabilir. Hani her meselede ayetten bir delil getiriyoruz ya. Bu meseleyle alakalı sizlere ayetten delil getireyim mi? Mevla şöyle buyuruyor. قَالَ الَّذ۪ي عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ. Bu teknolojiyle alakalı. Teknolojinin uzak yerdeki haberi aynı anda haber, uzak yerdeki bir olayı, bir haberi aynı anda bizim haberimizin olması. Buna dair bir delil var mı? Hazreti Süleyman aleyhisselam zamanında yaşayan Belkis, Melike, kraliçe, kendisinin bir tahtı var. Çok severmiş. Etrafını kuşatmış, aman ha aman ben gelene kadar bunu muhafaza edin. Hazreti Süleyman aleyhisselam yanındakilerle konuşuyor. O diyor, tahtı buraya kim getirir?
Kendinde ilim olan biri diyor ki sen gözünü kapatmadan ben onu buraya getiririm. Daha gözünü kapatmadan taht orada. لِيَبْلُوَنِي أَشْكُرُ اَمْ أَكْفُرُ. Ben diyor buna şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü yapacağım? Bana bu verilen nimetten dolayı. Tabii kim şükrederse muhakkak ki Rabbim hem ganidir hem de yani şükredenin şükrünü iyi bilir. Peki biz internetten dolayı Allah Teala'ya hamd ediyor muyuz? Bize böyle bir nimeti bahşettiğinden dolayı. Güzel bir nimet aslında. Faydalanabiliyoruz. Yoksa ya bu nimet neden başımıza mı geldi diyoruz. İnternet dediğimiz gibi şükür de edebiliriz veyahut da kötüye kullanıyorsak keşke olmasaydı da diyebiliriz. İnternet hayatımızın neresinde? İnterneti sanki kullanıyor muyuz? Bakın yedi milyar insan var. yedi milyarın iki nokta dört milyarı internet kullanıyor. yedi milyar insanın iki nokta dört milyarı. Kaç saat kullanıyorlar? Ortalama takribi olarak bilgisayarlarda dört saat, dört nokta sekiz saat internet kullanıyorlar. Dünya genelinde bilgisayarda. Peki Türkiye'de ise bu biraz daha fazla, dört nokta dokuz internet kullanıyorlar. Peki dünyada hani sosyal ağlara baktığımızda ne kadar kişinin Facebook'u vardır? Dünyada Facebook kullanan kullanıcı sayısı bir nokta on sekiz milyar aktif Facebook kullanıcısı varmış. bir nokta on sekiz milyar. Türkiye'de ise ne kadar Facebook kullanıcısı var? seksen milyon Türkiye halkının kaç milyonu Facebook kullanıyordur?
Abdullah Hocam on milyonu kullanıyordur. Ayrıyeten bir kişiye de beş tane Facebook düşüyor.
Evet. otuz altı milyon Facebook kullanıcısı aktif olarak. Tabii bu otuz altı milyon bazı kişilerin iki tane, üç tane Facebook oluyor. Onlarla beraber otuz altı milyon Facebook kullanılıyor. Peki şöyle bir şey aklımıza gelebilir.
Bir Türk kullanıcı, Türkiye halkı olarak kaç dakika internette vaktini geçiriyor? dört saat elli bir dakika. dört saat elli bir dakika internette vaktini geçiriyor. Şimdi baktığımızda, daha ileriye gittiğimizde gençlerin yüzde seksen altısı sosyal medyaya en az günde bir defa giriyor. Yüzde seksen altısı. Yüzde yetmiş ikisi ise her gün birkaç kere bağlanıyorlar. Yüzde on üçü ise sosyal medyada altı saat üzeri kalıyorlar. Ayet-i kerimede Mevla şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Onlar diyor boş işlerden yüz çevirirler. Hani müminlerin özelliklerini Mevla sayarken onların namaz kıldıklarını, namazlarını huşulu bir şekilde kıldıklarını, zekatlarını verdiklerini, ırzlarını muhafaza ettiklerini söylüyor ya ayet-i kerimede. Bir de boş işten yüz çevirirler. İnternetin ne kadar faydalıdır? Sosyal alemde bu kadar gezinmeye ihtiyaç var mıdır? Yüzde on üç genç, değerli kardeşlerim, altı saat üzeri internette kalıyor. Sosyal alemde kalıyor. Halbuki biz müminlerin yapması gereken boş işlerden yüz çevirmesidir. İnternetin faydaları var demiştik. Herkes bunun faydalarını biliyor. Tabi anlatmaya gerek yok. Peki zararları nedir? Onlara izin verirseniz değinmek isterim. Zaman israfı meydana geliyor. Çok fazla zaman öldürüyor. Ahmed İbni Hanbel yemek için çok az vakit ayırırmış. Çok az vakit. Ekmek yerine suya bandırılmış kek dilimi yer ve şöyle dermiş. İkisi arasında çiğnem farkı var. Bu kadar vakitlerine dikkat ediyorlardı. Ebul Faraç var. O da şöyle diyor. Bir kişi vaktini değerlendirmek istiyorsa üç şey yapsın. Birincisi, tek kalmaya çalışabilirse bir yerde tek kalsın, yani vaktini değerlendirebilirse güzel olur. İkincisi, karşıda, karşıdakiyle karşılaşınca selamla yetinsin. Üçüncüsü ise az yemekle iktifa etmesidir. Mevla az yemeği nasip eylesin. Az yemek gerçekten de güzel bir şey ama inşallah başarırız, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet.
Hani çoğunluk kişiler iki nimeti kullanmakta aldanmışlardır. Birincisi sağlık, diğeri ise boş vakit. Adamın sağlığı, sıhhatı yerinde sohbete katılmıyor. Adamın vakti çok ama vaktini nasıl değerlendireceğini bilmiyor. Halbuki değerli kardeşlerim, vaktimiz çoksa vaktimizi programlayalım, program çizelgesine de uymaya çalışalım. Eğer bu şekilde yapacak olursak ne kadar memnun olacağımızı göreceğiz inşallah. Allah Teala bizlere o kadar uzun ömür veriyor. Bu ömrü, bu genç, bu gençliğini nerede geçirdin? Nasıl yıprattı? Sen diyeceksin ki sosyal alem karşısında mı mahvettim diyeceksin. Birincisi zaman israfı. İkincisi ise harama bakma ortamı oluşturması. Allah Teala şöyle buyuruyor. Kul lil mu'minine yaguddu min absarihim. De ki müminlere gözlerini haramdan korusunlar. Peki internette haram var mı? Harama bakma ortamı var mı? Oo, herhangi bir yere girse zaten elli tane çıkıyor değil mi? Allah Teala ne buyuruyor? Gözlerinizi haramdan sakındırın buyuruyor. Hani harama bakmak kişiyi zinaya götürüyor. Bakmak. Çünkü kişi bakınca gülüşmeye başlıyorlar. İlk başta bakarlar. Sonra gülüşme, sonra selamlaşma, sonra konuşuyorlar, sonra randevuleşiyorlar, sonra buluşuyorlar, ondan sonra uygun olmayan şeyler meydana geliyor. Allah Teala ne buyuruyor? وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا buyuruyor. Zinaya yaklaşmayın diyor değerli kardeşler. Bakın her şey nereden başlıyor? Bakıştan. Bakınca yani bir tane kız görsen, güzel bir kız öyle hele ki hemen yüzünü çevir. Devam edecek olursa o sana baktı, sen ona baktın. Bu sefer gülüşürsünüz. Sonra selam. Yavaş yavaş tabii, merhale merhale. Konuşma. Sonra bir randevu. Buluşma. Ondan sonra değerli kardeşlerim Allah muhafaza eylesin. Şimdi kimse demezse ki ben kendi nefsimi muhafaza ederim. Çok zordur. Nefis taşıyoruz. Nefsimizi muhafaza etmek çok zordur. Özellikle şu zamanda. Zinanın suç sayılmadığı bir ortamda, kızların dışarıda sattık mal gibi etrafta dolaş, dolaşmaları, kocalarına süslenmeyip dışarıdakilerle süslen, dışarıdakilerine süslenmeleri, bunlar hep ne yapıyor? Kişiyi kötü şeylere itiyor değerli kardeşlerim.
Bakınca kişi zihinde hayal oluşuyor. Sonra hayalden ortaya düşünce çıkıyor. Düşünce zamanla şehveti, şehvet de iradeyi doğurduğu zaman irade güçleniyor ve kesin karara dönüşüyor. Artık zina kaçınılmaz oluyor, Allah muhafaza eylesin. Bakmak onun için çok tehlikeli. Adam sosyal aleme giriyor, bakıyor ortalıkta ve herhangi bir siteye girdiğinde zaten kenarlarda reklam oluyor. Adam ister istemez gözü kayıyor. Bakın aynı şekilde televizyonlarda adam hanımıyla, eşiyle beraber oturmuş. Haber izleyecekler. Bir spiker çıkıyor. Spiker haberi sunuyor. İkisi aynı anda spikere bakıyorlar. Karı koca. Sonra haberi izleyecekler. Hiç düşünmüyorlar mı ki? Karı koca beraber. Ya nasıl olur da başka bir kadına bakıyorlar? Bir kadın nasıl kocasına başka bir kadına bakmasına izin verir? Kendisi var. Ne için izin veriyor? Halbuki o kadar bizi aşılamışlar ki normal ve doğal görüyoruz. Ha biz neyi düşünüyoruz? O ilk spikeri düşünmüyoruz aklı sıra. Diyoruz ki haber gelecek, onu düşünüyoruz. Halbuki haberden önce zaten bizi bozuyorlar. İnsanlarda unutkanlık meydana geliyor. Hep harama baktığımızda. Mahir İz Hoca vardı. Hocaların hocası derler. Diyorlar ki hocam siz kırk elli senelik meseleleri unutmuyorsunuz. Nasıl olur? Evladım, evladım diyor. Bizler diyor okula vardığımızda bize ilk iş olarak nasıl yolda yürüyeceğimizi öğrettiler. Önüne bakacaksın dediler. Şu anda ise millet diyor yolda giderken sağa sola her yere bakıyor. Sizde ezber mi kalır diyor. Bir kişi baktığında o bakış onu mahvediyor. Adam farkında olsa da olmasa da e, o kişi kendini mahvediyor. Bunu unutmayalım. Gencin biri geliyor Peygamber Efendimiz'e. Ya Resulallah izin ver de ben zina yapacağım diyor. Subhanallah. bin dört yüz sene önce meydana geliyor. Resul-i Ekrem hayatta. Gencin biri gelip ya Resulallah izin ver de zina yapayım diyor. Resulullah aleyhissalatu vesselamın yanında sahabeler var. İzin ver de ya Resulallah şu genci kellesini uçuralım diyorlar. Peygamber Efendimiz bırakın diyor. Gelsin buraya. Oturuyor. Resulullah'ın diziyle karşıdaki gencin dizi birbirine değiyor.
Resulullah konuşuyor, o genç dinliyor. Resulullah soru soruyor, o genç cevap veriyor. Şöyle diyor. Sen diyor bu işi, yani bu iş senin annenle yapılmasına izin verir misin? Haşa ya Resulallah diyor. Ben nasıl olur da annemle yapılmasına izin veririm. Tamam diyor. Sen annenle yapılmasına izin vermiyorsun ama o diyor başkalarının annesi diyor. Peki diyor senin kız kardeşinle yapılmasına razı olur musun? Hayır diyor. O diyor başkalarının kız kardeşi. Peki nasıl olur da bizler internete girip filancanın annesine, falancanın kız kardeşine, falancanın efendim kızına bakıyoruz? İnternet olunca mubah mı oluyor? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam geliyor. O gence şöyle efendime söyleyeyim göğsüne elini koyarak ellerini kaldırıp Allah'ım sen bu gencin kalbini temiz kıl. Namusu ve şerefini muhafaza eyle ve günahlarını da bağışla diyor. Bir dahi o kız ne yapıyor? İşte o genç efendime söyleyeyim böyle e, bir günaha yeltenmiyor. Bizler de inşallah bu şekilde yapmaya çalışalım. E, internete böyle dalıp efendim kızlara bakmak e, bir Müslümana kesinlikle yakışmaz. Efendimiz şöyle buyuruyor hadisi kutsi'de, Allah Teala harama bakmak şeytanın oklarından zehirli bir oktur. Harama bakınca zehirli bir ok geliyor sana. Kim diyor benim korkumdan onu terk ederse, harama bakmaktan vazgeçerse, öyle bir iman ile değiştiririm ki kalbinde lezzetini bulur. Adam artık lezzet bulmaya çalışır, bulmaya başlar. İbadet ediyor, lezzet buluyor. Ne için? Harama bakmadığından dolayı. Eğer bizler haramdan yüz çevirecek olursak, bir müşteri geliyor. Başlar şimdi yarın adam efendime söyleyeyim dükkana giriyor. Sabahleyin bir kız geliyor veyahut da bir müşteri. Der ki ben sana bakmayacağım. E ne için? Bize hoca dün öyle dedi. Ya tamam şöyle söyleyeyim. Sen sadece bir kere şehvetsiz bir şekilde müşteriyi tanıma babından bakarsın. Tamam mı? Müşteriyi tanıma babından. Çünkü e, müşteri efendim malı geri iade edecek olursa der ki ben geldim dedi. Ha, sen nereden bileceksin onun gelip gelmediğini? Ancak görürsen bilirsin. Ha, bir kere baktı tanıma babından sonra hemen geri çevrilirsin. Anlatabildim değil mi meseleyi? Yoksa biraz daha tafsilat gerek var mı? Açıklamaya. Gerek yok. Zaten maşallah hemen anlıyorsunuz. Evet.
Zaten öyle yaptım.
Müşteri yan itiraz ediyor.
Şu anda
Diyor ki adama bak ya diyor, yüzümüze de bakmıyor. Televizyon.
ayarlayacak dede ya onu da. Ayarlayacak mübarek. Şu,
Onun ayarı bozuksa ne yapacak?
onu <laughs>
Yani yaşadık yani, kusura bakmayın.
Allah Teala ümmeti Muhammed'e yardım eylesin. Yani şu anda biliyorsunuz efendim hemen konuya dönecek olursak devlet de millete iPad dağıttı çocuklara okullarda. E, tabi bu okullara dağıtılınca milletin ahlakının bozulmasına bir vesile olmuş oldu. Daha rahat bir şekilde bozuluyor. Yani bu bozulma geçmedi, bu bozulmaya bir vesile olmuş oluyor. Çocuklar ellerine oyun alıyorlar. Bir iPad dağıtıldığında spikerler gelip soruyorlar ne yaptınız? Diyor ki on tane oyun yükledim diyor, değil mi? Yani her evde kaç tane iPad olacak? Bu iPad ne yapıyor kişileri, çocukları? E, eğitimden uzaklaştırıyor. Buna dair size inşallah örnekler getireceğim. Peki evlerde internet oluyor, evlerde bilgisayar oluyor. Çocuklarımıza nasıl muamele yapmamız gerekir? Şimdi eğer evlerimizde bilgisayar varsa o bilgisayar çocukların odasında değil de ulu orta yerde olması gerekir. Herkesin girip çıkacağı yerde olacak. Yani çocuk velev ki ağlasa da zırlasa da annesi de rica etse kabul etmeyeceğiz. Ne yapacağız? Efendim herkesin girip rahat bir şekilde girip çıkacağı odada bilgisayar olması gerekir. Bu birinci mesele. İkinci mesele, anne ve babalar internetten az da olsa çakacaklar bilgisayardan. Oğullarını takip edecek şekilde. O kadar da olsa bilgisi, bilmeleri gerek. Bazı bilgisayarlarda şöyle yazıyor. Ebeveyn takip diyor. Ebeveyn yani anne baba çocuğunun yaptığını takip edecek. Öyle şeyler var. Dördüncüsü, internet velev ki sınırsız da olsa sınırlama getirmek gerekir. Yani çocuğuna yarım saatten fazla izin vermeyeceksin örnek olarak. Beşincisi, filtreler var. Bazı sitelere girmenin yasak olduğunu, müstehcen sitelere, onlara da aynı şekilde engel koyacaksın. Altıncısı, çocukların kimlerle arkadaş olmuş. Bunları bileceksin. Çocuğunla konuşacaksın. Hangi oyunları oynuyor? Şimdi çocuklar e, efendime söyleyeyim oyunsuz yapmıyorlar. İlla oyun oynayacaklar. Hangi oyunları oynuyor? Tehlikeli bir oyun mu? Ona da bakacaksın. Efendime söyleyeyim yani bu asırda da bizim fitne ve belamız da bu işte. Ailelerin yıkmasına bu internet, sosyal alem vesile oluyor. yüz ailede yani boşanmaların, tamam mı? yüz çiftten yedisinin yani yetmişinin yüz çiftten yetmişinin boşanma sebebi sosyal alemden dolayı. Adam efendime söyleyeyim eşinden bulamıyor veyahut da eşi kocasından uygun şeyler bulamayınca sosyal aleme giriyor. Sosyal bağlantıda efendim arkadaşlık teklifi gönderiyor. Teklif gönderdiğinde tabi yapmacık sevgi belirli zaman sonra biter.
Tamam mı? Ya bazıları erkek kız resmi koyuyor, kız erkek resmi koyuyor. Efendime söyleyeyim, resimlerde oynatma yapıyorlar. Yani güzel olmasa bile kendini güzel göstertiyor. Ve yani boşanmalarının onda yani yüzde yetmişi e, bu sebepten dolayı meydana geliyormuş. Aileleri yıkıyor bakın. Bir yerde lokantaya gitmişler. Lokantada on dört kişi var. Karşılıklı oturuyorlar. Bir saat oturmuşlar. Herkesin elinde telefon, bir saat boyu telefonla uğraşıyorlar. Biri diğeriyle konuşmuyor ya. Telefonla. Ee, yani insanlar asosyallaşıyor. İnsanlar artık sosyal olmayı bırakıyorlar. İnsanlar evlerinde oturuyor. İnsanlarda şişmanlama meydana geliyor. İnsanlarda hareket ve bereket olmuyor. Yani çünkü harekette ne var? Bereket vardır. Yani eski alimlerimiz böyle demişler. Harekette bereket vardır. Adam oturduğu yerde dur- durduğunda, hep oturduğu yerde duracak olursa o insan kokar. Hani su o durduğu yerde hep kalacak olsa kokar ya, aynı şekilde insan hareket etmesi lazım. Akrabasını ziyaret edecek, eşini dostunu ziyaret edecek. Efendime söyleyeyim, birini gidip ziyaret edecek ama hep evde kalacak olursa o da olmaz. Dördüncüsü ise bilgi kirliliği meydana geliyor. Yani internette bilgi var. Faydalı bilgiler elde edebiliyoruz. Örnek olarak bir yerde kaza olmuş. O kazada ilk bilgilere göre dört kişi ölmüş. Diğerine göre altı kişi. Efendime söyleyeyim, diğerine göre yüz kişi ölmüş. Adam girip diyor ki hemen oradan, şu anda bir meşhur moda vardır. Kopyala yapıştır. Kopyala yapıştır, değil mi? Adam alıyor diyor ki işte filanca kazada diyor altı kişi ölmüştür. Halbuki yüz kişi ölmüş en son haber. Onun farkında değil. Bilgi kirliliği meydana geliyor. Mesela adam şu anda bir meseleye merak et, bir meseleyi merak ettiğinde hemen Google'a yazıyor. Diyor ki işte e, helal mıdır, haram mıdır? Bakıyor ki iki tane mesele var. Biri helal, biri haram. Ne yapıyor? Ya ikisinden biridir diyor. Helal veyahut da haram diyor. Değerli kardeşlerim, yani bizler dinimizi Google'dan öğrenmiyoruz. Bizler dinimizi hocalarımızdan öğreniyoruz aziz kardeşlerim. Meseleyi anlıyoruz değil mi? Yoksa devam mı? Evet. Bizleri kitap okumaktan uzaklaştırdı bu internet denen şey. Bir adam günlük üç saat internete girecek olsa veyahut da beş saat. üç saat giriyor diyelim. dört saat elli bir dakika ama biz diyelim ki üç saat. üç saat internete veyahut da televizyon izliyorsa onun yerine üç saat yerine Kur'an-ı Kerim ele alıyorum.
Senede bin seksen saat yapar. üç saat her gün internetteydi. Onun yerine Kur'an-ı Kerim'i ele aldı. bin seksen saat yapar. Senede elli hatim indirmiş olur. Peki bu kişi senede elli hatim indiriyor da otuz sene buna devam edecek olursa kaç hatim indirmiş olur? bin beş yüz hatim indirmiş olur. Bu Kur'an-ı Kerim olarak ele aldık. Nice kitaplar var. Okuyamadığımız. İlmihal kitapları, siyer kitapları, hadis kitapları, efendim fıkıh kitapları. Bunları ne için okumuyoruz? Vaktimiz mi yok? Sohbetlere katılmaktan aciziz. Faydalı işler yapmaktan aciziz. Değerli kardeşlerim, dediğim gibi inşallah vaktimizi değerlendirelim. Mevla e, sosyal alemin bizlerin e, lehine olmasını nasip eylesin, bizlerin aleyhine olmamasını nasip ve müyesser eylesin inşallah. Son olarak da zihni melekeleri zayıflatıyor. Adam bir yerde çalıştığında e, efendim birinci yere açıyor. İkinci yeri açıyor. Birinci pencereyi açtı, ikinci pencereyi, üçüncü pencereyi, dördüncü pencerede ya Facebook var veyahut da Twitter var. Adam hem iş yapıyor, diğer yandan da ne yapıyor? Paylaşımını yapıyor. Tamam mı değerli kardeşlerim? Adam bakıyor kaç tane retweet olmuş, kaç tane beğeni olmuş. Arada bir buna bakıyor ve işini yapmaya devam ediyor. Halbuki Allah Teala ne buyuruyor? مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ قَلْبَيْنِ فِي جَوْفِهِ. Allah Teala birinin kalbinde, birinin içerisinde, herhangi bir insanın içinde iki kalp birden yaratmamış. Yani adam aynı anda iki şeyi birden yapmaya çalışıyor. Olmaz böyle iş. Değerli kardeşlerim, internetle alakalı bazı şeyleri öğrendiğimizi zannediyorum. Faydası da olduğunu ve zararının daha fazla olduğunu, bizleri asosyallaştırdığını, kitap okumaktan uzaklaştırdığını ve bizleri harama sevk ettiğini, aileleri mahvettiğini hep öğrendik değil mi değerli kardeşlerim? Ve son hadis-i şerifle konuyu bitirmek istiyorum. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nih. Kişinin İslam'ının güzelliği kendini ilgilendirmeyen şeyleri bırakmasıdır. Allah Teala boş işlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Allah Teala hepinizden razı olsun. Mevla sayenizi meşgul eylesin. Mevla cühdünüzü, yani buraya kadar harcadığınız takatı boşa çıkartmasın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.